Verilmiş. 16C. OBEB'leri 30 olarak verilmiş. Biz bunu şöyle yorumlayabiliriz. A sayısı 30'un katı olacak. İşte 30 çarpı P gibi bir sayı olabilir. 150 sayısı da yine 30'un katı olacak. Bunun yanına da K gibi bir sayı yazabiliriz ama sayı belli olduğu için K demeye gerek yok. Direkt 5 yazarız. Şu yan tarafa yazdığımız sayılar, yani bu P ve 5 sayıları aralarında asal olmalı. Bunların ortak böleni olmamalı. Yoksa OBEB'leri 30 olamaz artık. 30'dan daha büyük bir şey olur. Buradaki P ve 5 aralarında asal. Şimdi biz A sayısını 30P olarak bulduk. Şuraya yazarız. O denklemde yerine yazarız. Şöyle 300 küçük A denmiş. A yerine 30P yazıyorum. Küçüktür 660. Şimdi her yeri 30'a bölelim. Şurayı, burayı ve de burayı 30'a bölüyorum. Şunlar gidiyor. Bu sıfırlar gider. Bu sıfırlar gider. 30'u 3'e böleriz. 10 gelir. 30 bölü 3 10. Küçük. Burası P sayısı küçük. 66'yı 3'e bölelim. Bu da 22. Şimdi biz P sayısı arayacağız ama P sayısı rastgele sayılar olmayacak. 5 ile aralarında nasıl olacak? 5 ile ortak çarpanları olmayacak. Şimdi o tarz P'leri arayacağız. 11 olabilir. Tabi işte nokta olmayanları atalım. Tek tek saymayalım. 15'i atacağız. İlk 11 oldu. 15'i attık. 20'yi atacağız. Bir de 21 olacak. Bu aralıktaki sayılar. Önce kaç sayı var onu bulalım. Terim sayısından. Son sayı terim sayısı 21 eksi 11 birer birer artıyor. Artı 1. Şimdi 21'den 11 çıkardık. 10. 1'e böldük. 10, 1 ekledik 11. Yalnız bu terim sayısı iki tane de atmalıyız burada. Şu ikisini atmalıyız. 11'den iki tane daha çıkarırsak 9 tane. O zaman kaç farklı diyor? 9 farklı değeri vardır A'nın.
Hocam mesela 12'de
Bir odadan bahsetmiş. 210 birim. Şöyle yazabiliriz hatta. Şöyle çizelim. Dikdörtgen şeklinde. Şurası 210, bu tarafta 300 birimmiş. Dikdörtgen şeklindeki oda kare şeklindeki fayanslarla döşenecekmiş. Buna göre fayansın bir kenarı aşağıdakilerden hangisi olmuş? Şuraya yazayım ki seçeneklere de bakmamız gerekecek demek ki. Aşağıdakilerden demiş.
Evet, şunları da açalım. Şimdi şu tarafa çiziyorum ben. Bizim odamız şöyle. Burası 210, şurası 300. Kare şeklinde olacak fayansımız. Şuraya bir kare fayans döşeyeceğiz. Tabii bunlar böyle devam edecek. Bu uzunluğu dolduracak. Şunlara da bir isim verelim. X, karenin bir kenarı. Şunların hepsini dolduracağı için böyle boydan boya fayanslar. X'imiz 210'u bölmeli. Aynı şekilde bu kenarı da dolduracak fayanslar. Tam gelmesi için X'ler 300'ü de bölmeli. O halde biz X'i 210 ve 300'ü bölen sayılardan seçeceğiz. Yani bizim X'imiz, fayansımızın bir kenarı 210 ve 300'ü bölmeli. Tabi bunları bölen en büyük sayı OBEB olacak. OBEB üzerinden hareket edebiliriz. Bizim X'imiz OBEB ya da OBEB'i bölen bir sayı olacak. Şunların OBEB'ini hesaplarsak OBEB 210,300. Tabi yan yana yazıp çizgi çekip işlem yapmak mümkün. Bu şekilde yazdıktan sonra ikisini bölen bir sayı varsa asal olmak zorunda değil, onu dışarı alabiliriz. 10'a bölüyorum. 10'a bölüyorum 21 kalır. 10'a bölüyorum 30 kalır. Dışarı 10 yazacağım şöyle. Bu durumda ifade şuna eşit olacak. 10 çarpı OBEB 21,30. Şimdi bir daha bakacağız. İkisini bölen bir sayı var mı? 3 sayısı var. 3'e bölüyorum 7, 3'e bölüyorum 10. Bu 3'ü de dışarı yollayacağız. Dışarıdaki sayı 10 çarpı 3'ten 30'a dönüşecek. 30 çarpı OBEB 7,10. Artık şu ikisini aralarında asal ortak çarpan yok. Bunların OBEB'inin 1 olması demek. Buranın OBEB'i 1'dir. Yani bizim sayılarımızın OBEB'i aslında 30. Şimdi 30 olabilir. En çok 30 olur. Bir de 30'u bölebilen sayılar olabilir. 30 olabilir. 30'u bölen mesela 15 sayısı olabilir. 6 sayısı olabilir. 5 sayısı, 3 sayısı olabilir ama 20 olmaz. 20 olamaz. Zaten 20 olursa şu 210'u tam bölmüyorum. Verilmiş. Tabi ayrıtları şöyle, burası 36 olsun. Şurası 48 olsun. Bu tarafta 60 olsun. Biz bunun içine küpler yerleştirmeyeceğiz ama küplere bölecekmişiz. Yani içine küp yerleştirecekmişiz gibi düşünebiliriz. Şöyle küplere bölünecek. Şöyle. Şöyle çiziyorum. Şimdi bizim bu şekilde küplere böleceğimize göre küpün bir kenarına x diyelim. Şuraları hep küpler biçiminde böleceğimiz için x'in x uzunluğu şu 60'ı bölmeli.
Bu tarafı da böyle x, x, x diye böleceğiz. 48'i de bölmeli. Şu an göremiyoruz ama şöyle arkaya doğru. Yani şu ayrıtı da böyle x, x, x diye böleceğimiz için x'imiz bunların üçünü birden bölmeli. Yani bizim x'imiz 36, 48 ve 60'ı bölen bir sayı olmalı. Yani bizim buradaki küpümüzün bir kenarı şu sayıların üçünü de bölebilen bir sayı olmalı. Yoksa küpler meydana gelmez. Bunların üçünü de bölebilen en büyük sayı da OBEB'leri. Biz eş küpleri alacağız. Evet. Şimdi şunun büyük olmasını istiyoruz. Olabildiğince büyük demiş çünkü şurada yok. Burada olabildiğince büyük demiş. OBEB'lerini bulalım. X eşittir. Bunların OBEB'i olacak. Bunları bölebilen en büyük sayı yani. OBEB 36, 48, diğeri 60. Şimdi asal olmak zorunda değil. Üçünü de bölen herhangi bir sayı varsa o sayıya bölebiliriz. 6 bölüyorum mesela. 6'ya bölüyorum. 6. 6'ya bölüyorum. 8. 6'ya bölüyorum. 10. 6 atacağım dışarıya. Şöyle olacak. X eşittir 6 çarpı OBEB 6, 8, 10. Şimdi 2 böler hepsini. 2'ye bölüyorum. 3 kalır. 2'ye bölüyorum. 4 kalır. 2'ye bölüyorum. 5 kalır. Dışarı 2 atıyorum şimdi. Bu durumda dışarısı x eşittir 6 çarpı 2 12. Geriye kalanlar da 3, 4, 5 olacak. Bunların OBEB'i 1. Şurası 1. Demek ki bizim x sayımız 12 olacak. Bu üçünün OBEB'i 12'ymiş. Yani bizim şu kübümüzün bir kenarı 12 olacakmış. Şimdi bölme işlemini yapacağız. Bu şekilde kestikten sonra aralarda da küpler meydana gelecek. Bizim istediğimiz şey kübümüzün iki yüzünün boyalı olması. Eğer şu ortadan seçersek biz kübümüzü, şu yüzeydeki küplerden olursa bir yüzü boyalı olur. İç taraftakiler boyalı olmaz. Köşeden seçersek üç yüzü boyalı olur. Yani bu yüzü boyalı, bu yüzü ve de bu yüzü. Üç ayrı yüzü boyalı olur. Köşeden almayacağız. Şu yüzeyden de almayacağız. Şu kenarlardan almalıyız. Eğer şuradan alırsak, şöyle bir küp alırsak bu yüzü ve de bu yüzü boyalı olur. Yani bizim aradığımız şey köşe olmayan şu ayrıtların üzerindeki küpler. Bu üstlerindekileri arıyoruz. Şunu sileyim. Şimdi şunlar üzerinden hareket edeceğim. Mesela 60'lardan kaç tane var? Biz bu küpün arka yüzünü görmüyoruz ama bu arkaya doğru devam ediyor. Şöyle.
Şöyle devam ettireyim. Bu 60 birimlik uzunluktan bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada. Bir tane de şu arka tarafta var. Yani 4 tane var bundan. Bunların üzerindekileri sayabiliriz. Ama bu 60 birimlik üzerinde bizim işimize yarayan kaç tane küp meydana gelecek? Bir de ona bakalım. Köşelerdekileri almayacağız. Eğer biz 60'ı 12'ye bölersek, tabii şuradaki sayı çıkacak. 5 sayısı çıkacak. 5 tane küp meydana geliyormuş. Yani şu uzunluğu 60 olanın üzerinde, bu uzunluğu 60 olan 5 tane küp meydana gelecek. Şöyle çiziyorum. Biz iki baştakileri seçemeyiz. Bunlar köşe olacak çünkü. Tam şu köşelere gelecek. Köşelerdekilerin de 3 yüzü boyalı oluyor. Sadece 3 tane seçebiliriz. Yani 60 birimlikten, 60 santimlikten bizim işimize yarayan 3 tane küp ortaya çıkıyor. 3 tane. Tabi bunlardan 4 tane olduğu için 60'lıklardan 1, 2, 3, 4 tane bunun 4 katını almalıyız. 4 çarpı 3'ten 12 tane. Yani 60 birimliklerde, 60 santimliklerin üzerinde bizim istediğimiz türden 12 tane küp oluşur. Aynı şeyi ötekilere yapacağız. Şu 48'liklere bakalım. 48'i bölüyorum 12'ye. 4. Şu sayı, o da tesadüf değil. Tabii iki baştakileri hariç tutarsak, baştakileri hariç tutarsak 2 tane bizim işimize yarayan küp oluşacak. Bunun da 4 katını almalıyız. Çünkü bu 48'liklerden de 4 tane var. O zaman 4 çarpı 2'den 8 tane de buradan buluruz. İşimize yarayan nitelikten. Bir de diğerine bakalım. Üçüncüye. Bunun ayrıtı da 36 idi. 36'yı 12'ye bölüyorum. 3 çıkıyor. Yalnız iki baştakileri biz alamayacağız. Buradan bizim işimize yarayan bir tane çıkacak. Ama bu 36'lıklardan 4 tane olduğu için 1, 2, 3, 4 tane olduğu için 4 çarpı 1'den buradan da 4 tane küp elde ederiz. O halde sonuç olarak sonuçta 8 tane buradan, 12 tane şundan, 4 de bundan elde ettik. Buradan 24. Yani işimize yarayan nitelikte 24 tane küp oluşacaktır. Şimdi bir dershanede işte öğrenci sayıları verilmiş. Sayısal sözel eşit ağırlık. Şimdi sınıflar oluşturacağız ama sınıfı rastgele oluşturamıyoruz. 30'u aşmaması gerekiyormuş. Ayrı ayrı sınıflara konulacaklar. Şimdi sayısal öğrencilerini şöyle bir sınıfa koyduk diyelim. 1, 2, işte nokta nokta kaçıncı olduğu önemli değil. Böyle sınıflara koyduk. Şimdi bizim bir sınıfımızda x tane öğrenci olsun. İkinci sınıfımızda x tane olacak. Öteki son sınıfta da x tane olacak. Artık buradaki öğrenci sayısı kaç ise bir sınıftaki öğrenci sayısı şu 216'yı bölmeli.
Yani x sayısı 216'yı bölen bir sayı olmalı. Şu eşit ağırlık öğrencileri de yine aynı miktarda sınıflara koyacağız. Belki daha fazla sınıf olabilir ama her sınıfta yine x öğrenci olacak. Yani x 324'ü de bölmeli. Bizim bir sınıfımızda x tane öğrenci olacaksa 324'ü de o sayıya bölmeliyiz. Mesela 10 kişi olacaksa 324 öğrenciyi onar onar yerleştirmeliyiz. Tabii 10 olmayacağı açık. Çünkü en son 4 öğrenci artar. Yani öyle bir miktar olmalı ki sınıftaki öğrenci sayısı, sınıf kapasitesi 324'ü bölmeli. 216'yı da ve de 180'i de bölmeli. Biz şimdi az sınıf olsun istiyorsak sınıfa koyduğumuz öğrenci sayısını büyük tutmalıyız. Yani x'in büyük olmasını istemeliyiz. Demek ki şu 3 sayının 3'ünü de bölen en büyük sayıyı, başka bir deyişle OBEB'lerini arıyoruz. X bunların OBEB'i olmalı. Şimdi OBEB 216, 324, diğeri de 180. Şimdi tabii yan yana çizgi koyup bölerek yapabiliriz. Tamamen tercih meselesi. Şunların rakamlarının toplamı 9 yapıyor. Bunların toplamı da 9, bunlarınki de 9. Hepsi 9'a bölünüyor demek. 9'a bölüyorum. 2 kere 9 18. Şu 2 kez var. 18, 36, 4. 24 gelir bu. Şunu bölüyorum. 32, 3 kez 27 yapar. 3 kez var. 27, 54, 6, 36. Tabii direkt yanında da bölebilirsin. Şunu bölelim. 18'de 2 kez bir de 0 yaparız. 20. Dışarı 9 yolluyorum. 9'a böldüm. X eşittir 9 çarpı OBEB 24, 36, 20. Tabii bu şekilde ayrıştırmanın şöyle bir avantajı olacak. Burada geriye kalan sayıları da kullanabileceğiz. Onlar da bizim işimize yarayacak. Şimdi hepsini bölen başka bir sayı arayalım. 4. 4'e bölüyorum. Burası 6 olacak. Şu 6. 4'e bölüyorum. 9 olacak. 4'e bölüyorum. 5 olacak. Dışarı 4 yolluyorum. Şimdi dışarısı x eşittir 36. Şöyle OBEB. Burası 6, 9, 5. Bu şekilde ayırdık. Şunların OBEB'i 1. 1. Şurası. Aralarında asal çünkü. Demek ki bizim x'imiz 36'ymış. Yani bunların hepsini bölen en büyük sayı 36. Biz sınıfımızda 36 öğrenci koyabiliriz. Hepsini bölen. Yalnız şöyle bir şart öne sürmüş. 30'u geçmeyecek. Şimdi 36 öğrenci olabilir.
Ama en fazla 36 olabilir. 36'yı bölen sayıda da oluşturabiliriz. Mesela 36'yı bölen 36'dan daha küçük bir sınıf seçersek 18 kişilik oluşturabiliriz. 2'ye bölsek 36'yı 18. 18 de olabilir. Biz sınıflarımızı 9 kişilik de yapabiliriz. Ama sınıf sayısını az tutmak istediğimiz için öğrenci sayısını mümkün olduğunca yüksek seçmeliyiz. 36 seçemediğimize göre tabii şöyle yazayım. Tabii 9 da olur. 9 da olur. Hatta 12 de olur. 6 da olur. Bunların hepsi olabilir. 36'yı bölüyor çünkü. 36'yı bölen bütün sayılar bunları da böler. Bizim aradığımız sınıf sayısının, sınıftaki öğrenci sayısının çok olması. Bu nedenle 18'i seçmeliyiz. 36'nın yarısı. Daha büyüğünü seçemeyiz. 36'yı bölen 18. Tabii bizden istediği sınıftaki öğrenci sayısı değil. Bu sınıftaki öğrenci sayısı. Bir sınıfta 18 öğrenci olacak. Bir sınıfta 18 öğrenci. Şunları siliyorum. İşlemimiz devam edecek. Sınıfta 18 öğrenci var. Şimdi biz 216 sayısal öğrencisinin kaç sınıfa yerleşeceğini bulmak istiyorsak bunu 18'e bölmeliyiz. Ama uzun uzun bölmek yerine şuradan faydalanalım. Şuradan faydalanalım. Biz aslında buranın 18 olmasını istiyoruz. Bunu da şöyle yapabiliriz. Şunu siliyorum. Buranın 18 olması için tekrar içeriye yollayacağım. Burada 18 bırakalım. İçeriye 2 yolluyorum. Buradan içeriye doğru 2 atıyorum. Bu durumda x eşittir 18. Bunun içindeki sayılar da 2 çarpı 6, 12, 2 çarpı 9, 18, 2 çarpı 5, 10 olur. Eğer biz 216'yı 18'e bölersek geriye 12 kalır. Bunun sonucu 12'ymiş. Şurası 12. Bir sonrakini bölünce 18 kalacak. Yani şeyleri, eşit ağırlıkçıları. Şeyleri, şunları bölünce sözelcileri oradan da 10 kalacak. Bunların toplamı kadar sınıfımız var. Toplam 40. 40 tane sınıfımız varmış. Her sınıfta da 18 öğrenci. Şimdi şeklimiz verilmiş. CD kenarı hariç. Şimdi arsanın etrafına direkler dikilecekmiş. Yani buraya dikmeyeceğiz. Şunu da söylemiş. A, B köşeleri dahil. Ama D ve C'ye de dikmeyecekmiş. Yani burada da direk olmayacak. C'de de direk olmayacak ama buralarda olacak. Şimdi şurası 80 ise bu kısım da 80. Şurası 36 ise burası da 36. Şimdi biz direklerin arasındaki mesafeyi x kabul etsek, eşit aralıklarla dikiyoruz. Buraya diktik direği. Şuraya diktik. İkisinin arasındaki mesafe x olsa böyle dike dike devam ettiğimiz zaman şurası da x. En son direği buraya dikeceğiz. X sayısı 80 sayısını bölmeli.
Bu aralıklar eşit olmalı. Yani mesela biz tutup da direklerimizi 50 metre aralıklarla dikemeyiz. Çünkü 50 metreye bir tane dikeriz. İkincisine 30 metre dikmiş oluruz. 30 metre aralıkla. Yani şu direklerin arasındaki mesafe 80'i bölen bir sayı olacak kesinlikle. Bizim x'imiz 80'i bölmeli. X'i diyecektim. X 80'i bölmeli. Tabii aynı direkleri şu tarafa da dikiyoruz. Bu arası x oldu. Şuraya bir tane diktik. Bu da x oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Buralara da böyle boydan boya direk dikeceğimiz için bizim x sayımız 36'yı da bölmeli. Demek ki x sayımız 36 ve 80'i bölen bir sayı. İkisini de bölen bir sayı. Tabii en az direk dediği için direkleri az tutmak istiyorsak mesafeyi büyük tutmalıyız. Yani x'imiz büyük olacak. Başka bir deyişle şu iki sayının ikisini de bölen en büyük sayıyı arıyoruz. OBEB'leridir o da. OBEB 80, 36. Şimdi 4'e bölünerek işte 4'e bölüyorum 20, 4'e bölüyorum 9. Dışarı 4 yolluyorum. Durumda ifademiz şuna dönüşüyor. X eşittir 4, OBEB 20 ve 9. Bunların OBEB'leri 1'dir zaten. Aralarında asal. Demek ki bizim x'imiz 4. 4 metre arayla dikecekmişiz direkleri. Tabi direkt sorusu, direkt sayısı soruluyor. Şimdi tek tek hesaplamalıyız. Şimdi şu 80'i alalım. Bu 80'in üzerine kaç tane direk dikeceğiz? Şu 80. Eğer biz 80'i 4'e bölersek bunun üzerine 20 tane direk dikeriz. Ama şöyle bir yanılgıya kapılmamak lazım. Bu uçlara direk dikmiş olduk. Bunların toplam sayısı 20. Eğer biz bu direği şuradan da sayarsak hata yapmış oluruz. İki kez saymamamız lazım. Şöyle varsayabiliriz. 36 metre olan kenara kaç direk dikeceğimizi buluruz. Şu yeşil kenara. Böldüğümüz zaman direk sayısı çıkacak. Yani şu 36'yı 4'e bölüyorum. 9 gelir. 9 direk de buraya dikilebilir. Yalnız o direklerden birisi bu. Bu başa diktiğimiz. Diğeri de bu başa diktiğimiz. Halbuki biz şunu zaten daha önce saymıştık. Bu 20'nin içindeydi. Bir de şu baştakine direkt dikmeyeceğiz. Bu başa C köşesine direkt dikilmeyecekmiş. C hariç diyor. O halde 9'dan 2 çıkarmalıyız biz. 9 eksi 2 sadece 7 tane direkt dikebiliriz bu kenara. 7 tane de bu kenara dikeceğiz. Bir de 20 tane de şuraya. O halde bizim diktiğimiz direk sayısı 7 tane burada. Şöyle toplam diyeyim. Toplam.
7 tane buraya diktik. Şuraya. Artı 20 tane buraya diktik. 20. 7 tane de buraya dikmiş olduk. Şuraya. Artı 7. Bu da toplam 34 yapar. Demek ki 34 direk dikiyormuşuz. 7, 14. Bakalım en az kaç direğe ihtiyaç vardır? 80 bölü 20, 80 bölü 4, burası 20, 36 bölü 4, 9. Bunu hariç tuttuk, bunu da hariç tuttuk. 7. 7 doğru da 14. 14, 34. DC'ye direkt dikmeyeceğimizi söylüyor. AB köşeleri dahil. D ve C noktaları ile DC hariç. Bunun cevabına 40 diyor. Yani yanıt olarak. Yok 40 değil pardon. 37 diyor. 37 diyor. Hangisi? Evet. Şu boydan boya buraya şunu yanlış yaptık.
Hocam baştaki evet.
21. Onu atladım ben. Şunu yanlış yaptık. Şurayı sileyim. Şimdi biraz geri gideceğiz. Evet, şuraları siliyorum. Şurayı yanlış hesaplamış olduk. Şimdi şu direkleri hesaplarken şu 80'i ben şunu yapmıştım. Şimdi 80'i 12'ye 4'e bölelim. 20 çıkacak. 20 tane aralık meydana geliyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki uzunluğu 10 olsun. Mesela ya da 12 olsun. 12 metre uzunluğunda bir direk ele alalım. 12 metre uzunluğunda. Biz buraya direkleri dikecek olursak 12'yi biz 4'e böldüğümüz zaman sonucumuz 3 çıkar. Halbuki biz buraya dikeceğimiz direkler bu 3 parçaya ayrılır şöyle. 4, 4. 4 metre, 4 metre 3 tane parçaya ayrılır. Halbuki 4 tane direk dikeriz. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Yani böldükten sonra ortaya çıkan sayının bir fazlası kadar direk dikeriz. O oluşan aralıkların sayısı olacak. Biz 20 bulduk. Aslında oraya 21 tane direk dikeriz. AB kenarına, şu kenara bunun bir fazlasından 20 çıktığı için 21 tane direk dikeriz.
O zaman
Tabii. 21 tane. Şimdi diğerlerine gelelim. 21 tane AB kenarına dikiyoruz. Sonra ötekine gelelim. 36'yı 4'e bölüyorum. 9. Bu 9 taneden bir tanesini en başa dikmiştik buraya. Buraya diktiğimizi hariç tutuyoruz. C'yi direkt dikmeyeceğiz. Bunu da hariç tutuyoruz. 2 çıkarmalıyız. 7 olur. Yalnız bunun da bir fazlası kadar direkt dikiyoruz. Artı 1'den 8 tane de buraya dikiyormuşuz. 8 direkt. Sonuç olarak toplam direklerimizin sayısı. Şimdi buraya 8 tane dikiyoruz. Artı şuraya 21 tane dikmiş olduk. 8 tane de bu tarafa dikmiş olduk şuraya. O halde 8, 16, 37. Toplamda 37 direk dikmiş oluyoruz.